Sevgili anneler ve babalar merhaba, ben sınıf öğretmeniniz Ayşenur Kanak. Yepyeni setimiz Aynalı Kitap, Duygular ve Meslekler çıktı. Hadi bu eğlenceli setimizi birlikte inceleyelim. Duygular kitabımızla başlayalım. Çocuklar gün içinde çok sayıda duygu yaşarlar. Duygularını tanımak onların zihinsel gelişimi kadar duygusal gelişimleri için de vazgeçilmezdir. Duygularını tanıyan bir çocuk kızgınım ama geçecek, şu an üzgünüm şeklinde kendini ifade edebilir. Hem kendi duygularına yön verebilir hem de başkalarının duygularını anlayabilir. Bu sayede empati ve iletişim becerisi güçlenir, olumsuz duyguların geçici olduğunu öğrenir ki bu sayede duygusal kriz anlarını yönetmenin de ilk temellerini atmış olur. Aynalı kitapla birlikte çocuğunuzun küçük yaşta kazanacağı duygusal farkındalık bir ömür boyu sürecek becerilerin temelleri olacak. Çok neşeli bir sahne karşılıyor bizi. Sence bu çocuklar neden mutlu? Burada çok eğlenceli bir doğum günü sahnesi var. Bu partide en çok kim pasta yemiş olabilir? Sanırım sarı tişörtlü Afacan yemiş olabilir. Mutlu surat yap. Çocuğunuz burada duyguyu canlandırırken çok eğlenecek. Burada bir arabul etkinliğimiz var. Duyguları keşfederken aynı zamanda dikkatini de geliştirecek. Şaşkın surat yap. Bu kitapta minik okurlarımız aynalı sayfalarda kendi yüz ifadelerini gözlemleyecekler, nelerin onları şaşırttığını düşünecekler. Öfkelendiklerinde vücutlarında neler olduğunu, neler hissettiklerini keşfedecekler. Sen kızdığında ne yaparsın, sen üzüldüğünde ne yaparsın gibi sorular sayesinde olumsuz duygularla nasıl baş edileceği konusunda kendi yöntemlerini geliştirecekler. Çocuğunuz bu kitabın kahramanı olacak, sahnelerde duyguları hissedecek, aynaya bakarak iç dünyasını keşfetmeye başlayacak. Meslekler kitabımızla devam edelim. Aynada kim var? Bu kitapla çocuğunuz meslekleri keşfedecek ve hayal gücünü geliştirecek. Polis sahnesi karşılıyor bize. Bu sahnede çocuğunuz bir trafik polisinin nerede ve nasıl çalıştığını, mesleğini yaparken neleri kullandığını inceliyor ve aynaya bakıp kendini polis olarak görüyor. Öğretmen, doktor, mühendis ve çiftçinin nerede çalıştığını inceliyor. Bunu yaparken kendi ilgi alanlarını keşfediyor. Belki de gelecekteki mesleğini seçiyor. Bu çiftçi ne ekiyor? Tırmık ne işe yarıyor? Mühendis ne yapar? İnşaatta hangi araçlar var? Çalışırken güvenliği için başına ne takıyor? Doktorlar hastaları nasıl iyileştirir? Öğretmen çocuklara ne öğretiyor? Bu kitap sayesinde çocuklar sadece meslekleri öğrenmiyor. Hangi mesleğin nasıl sorumluluklar taşıdığını da hissediyor. İki kitaptan oluşan bu eğlenceli setimizin tüm sayfaları özenle hazırlandı. Capcanlı renklere ve kaliteli baskılara sahip bu kitaplar kalın kartondan üretildi. Oval şekilli güvenli kesimleri sayesinde gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Tüm setlerimiz bir öğretmen komisyonu tarafından hazırlanıyor. Psikolog ve pedagog onaylı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.